Yüce dağ başında yanan kar idim, kar idim. Yağmur yağdı, güneş vurdu, eridim, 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 oh eridim. Evvel yarın sevdiceğin ben idim, ben idim. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, ben oldum, oh ben oldum. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, ben oldum, oh ben oldum. Yüce dağ başına yatmış uyumuş, uyumuş. Ela gözlerini uyku bürümüş, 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 oh bürümüş. Evvel küçüktü, şimdi büyümüş, büyümüş. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, ben oldum, ben oldum. Gül yüzlü sultanım, kim dedi sana, ne derse desinler, inan yalandır. Bir elimde sazım, birinde asam, tut elimden kapı, kapı dolandır. Tut elimden kapı, kapı dolandır. Gel bu sırrımızı duyurma asla, can kurban ederim, suçum varsa. Bir elimde sazım, birinde asam, tut elimden kapı, kapı dolandır. Tut elimden kapı, kapı dolandır. Üç bölük kere altın, dört bölük altın Suriye'de 60 gün tatil. Silahların gölgesinde. Ateş ettiğimiz, saklanacağımız ateş ettiğimiz tatile devam efendim. Hayırlı işler.